Merhaba. Bugün sizlerle birlikte sanal gerçeklik deneyimini tamamen yeniden tanımlayan bir cihazın kutu açılımını yapacağız. Meta Quest 2. Peki Meta Quest 2 nedir ve bizlere neler sunuyor? Meta Quest 2 bağımsız bir sanal gerçeklik gözlüğü olarak piyasaya sürüldü. Aslında buna sanal gerçeklik gözlüğü demek yeterli değil. İçerisinde kendi işletim sistemi ve kendi uygulama marketleri olduğu için bir sanal gerçeklik ekosistemi demek daha doğru olur. Bu cihaz kullanıcılara bilgisayar ya da konsol bağlantısı olmadan tam bir VR deneyimi sunuyor. Gelişmiş işlemci gücü, yüksek çözünürlüklü ekranı ve yenilikçi izleme teknolojisi ile oyunları, uygulamaları ve daha fazlasını hayata geçirmemize izin veriyor. Meta Quest 2'nin en büyük özelliklerinden birisi de Oculus Link ile bu hem kablolu bağlantı hem de wireless üzerinden gerçekleşebiliyor. PC'ye bağlandığı zaman, bilgisayara bağlandığı zaman bilgisayar kalitesinde VR uygulamalarını ve oyunlarını oynayabilmeye ve kullanabilmeye olanak tanıyor. Şimdi bu gözlüğü daha yakından incelemek için Meta Quest 2'nin kutusunu beraber açalım. İlk olarak Meta Quest 2 şık ve minimalist bir kutu içerisinde geliyor. Üzerinde Meta logosunun yer aldığı bu zarif kutuyu beraber açalım. Ama kutuyu açmadan önce kutunu şöyle etrafını bir göstermek istiyorum. Meta Quest oldu. Önceki sürümlerinde Oculus markasıyla geliyordu ama Facebook tarafından satın alındıktan sonra bunu Meta Quest 2 olarak değiştirdiler. 128 GB'lık bir hafızaya sahip. Ayrıca kutu içeriğinde gösteren bir kısım kutu üzerinde verilmiş. Kutunun üzerinde bir jelatin koruması var. Bunu açıyorum. Şöyle açtım. Tekrar atalım. Kutuyu açtıktan sonra çekmece benzeri bir yapıyla içerisindeki esas kutuyu ya ulaşmaya çalışıyorum. Bunu da şu şekilde çıkarttıktan sonra çıkarttım. Beraber heyecanla kutunun açılışına geçebiliriz. Şöyle açıyorum. Dışı beyaz ve sade olmasına karşın içi daha sade bir yapıya sahip. Şöyle açtığım zaman karşımda kutu içeriğini görebiliyoruz. Kutunun içinde gözlüğün yanı sıra iki adet touch kontrol cihazları var. Galiba bir güç adaptörü görüyorum. Onun haricinde güç adaptörünü de şöyle hemen açalım.
Şu şekilde açtıktan sonra kullanım kılavuzlarının olduğu kısım burada. Type-C, iki ucu Type-C olan bir bağlantı ve şarj kablosu var. Bir adet de güç adaptörü bulunmakta. Bu adaptör de Amerika standartlarına göre hazırlanmış. Şöyle gözlüğü de elime aldıktan sonra daha detaylı sizlere gösterebilme fırsatı buluyorum. Şimdi gözlüğün kendisi mat beyaz bir yüzeye sahip ve oldukça hafif bir yapıda. İlk izlenim olarak tasarımın ne kadar ergonomik olduğunu söylemem mümkün. Buralarda sünger bir yüze temas kısımları görünüyor. Bir adet elastik bandajı mevcut. Başka ek aksesuarlarla bunları değiştirmek mümkün ancak bizde standart olarak gelen kutuda elastik bir kafa bandajı bulunmakta. Bir de onun yanında yüz ile olan arayüzü daha konforlu hale getirebilmek için burada kauçuk bir koruyucu denilebilir. Koruyucu mevcut. Bunun haricinde kutuda bir de şöyle bir aparat var. Bu aparat da gözlük kullanıcıları için, daha doğrusu gözlüklü kullanıcılar için yüz ile gözlük arasında belli bir mesafe oluşturabilmesi amacıyla kullanılan bir aparat kutuya eklenmiş. Bunu da kenara şu şekilde aldım. Şöyle gözlüğü biraz daha inceleyelim. Gözlüğün üzerinde köşelerde olmak üzere 4 adet izleme kamerası bulunuyor. Bu kameralar harici sensörler de işin içine katarak odanızda serbestçe hareket etmenizi sağlıyor. Gözlüğün yanlarına ve arka bandına da bakalım. Şu şekilde hareket edebilen, yüzün üzerinde kendinize konumlandırabileceğiniz hareket serbestliğine sahip bir yapısı var. Onun haricinde içerisinde kendine ait bir hoparlörü bulunuyor ve mikrofonu da mevcut. Gözlüğün iç tarafında da iki ayrı ekran var. Bunların ikisi ayrı ayrı çalışıyor. Bu da aslında bizlere VR ortamında bir derinlik sağlamasına yardımcı oluyor. Şu jelatinlerini de beraber çıkartalım. Jelatinleri çıkarttıktan sonra bir bakalım. İkisi ayrı ayrı dediğim gibi ekranlara sahip ve ortasında şöyle gösterebilecek miyim? Ayar yapabileceğimiz, yani gözlüğün konumunu ayarlayabileceğimiz gözümüze göre 3 kademeli bir ayar sistemi mevcut. Genelde bu iki normal kullanıcılar için, ekstra büyük ve ekstra küçük yüzler için de bunları ayarlamak mümkün.
Şöyle biraz daha incelediğim zaman alt tarafında sesi artırma ve azaltma tuşlarını görüyoruz. Sol tarafında ise şöyle şunu çıkartmak istiyorum. Şunu çıkartayım daha net gösterebilmek amacıyla. Koruyucu bir jelatin var. Etrafını çıkarttım. Burada bir sensör ve güç tuşu bulunuyor. Bu tuşla cihazı açabiliyoruz. Öbür tarafında ise şarj adaptörü ve bağlantı adaptörünü görüyoruz. Buradan da gözlüğümüzü şarj edip bilgisayara bağlamamız mümkün. Burada kauçuktan bahsetmiştik az önce. Kauçuğumuz nerede? Bu kauçuğu da aslında buraya takabilmek için, gözlüğe takabilmek için basit bir işlemle bunu ileri iterek burada gözlüğün uzatma aparatını ve kauçuğu takmaya yardımcı olan bir takma çıkartma mekanizması bizleri bekliyor ve bu şekilde çoklu kullanıcılar için aslında daha hijyenik bir kullanım sağlayabilir. Gördüğünüz gibi kutunun içeriğinde daha fazla pek fazla bir şey yok. Onun haricinde şunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar özel olarak geliştirilmiş kontrol tuşları. VR ortamında bunları kullanmak sanki ellerimizin yerine bunların geçtiğini söyleyebiliriz. Şurada baktığım zaman üzerinde